Merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlere hamilelik boyunca e, faydalandığım kaynaklardan bahsedeceğim. Bu kaynaklardan ilk dördü aslında kitap, birkaç tane de e, takip ettiğim internet platformu ve aplikasyonlardan bahsedeceğim. İlk öncelikle hamile kaldığımı öğrendiğimde ve e, bununla ilgili bilgi edinmek istediğimde aldığım ilk kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu kitap e, bebeğinizi beklerken sizi neler bekler? E, genel olarak galiba e, dünyadaki tüm hamilelerin el kitabı. E, İngilizce'de What to Expect e, olarak Türkçe'ye çevrilmiş. E, ben Türkçe'ye çevrilmiş halini tercih ettim. Birkaç blogda okumuştum e, ve e, Türkçesinin e, rahatsız edici bir böyle çeviri kokusunda, çeviri kıvamında olmadığını söylediler. O yüzden ben de Türkçe olanı tercih ettim. Bunun içerisinde e, hafta hafta size ve bebeğinize neler olduğu anlatılıyor. Ayrıca e, o hafta başınıza gel- gelmiş, gelebilmiş bazı kafanıza e, takılan soruları da soru cevap şeklinde yanıtlıyor. E, benim faydalandığım bir kaynak, hala da faydalanmaya devam ediyorum. E, işte hafta hafta o, o, o sıralar bana neler oluyor, işte genel olarak sorular ne kafalardaki gibi e, konuları buradan okumaya devam ediyorum. E, birkaç tane kitap da geçen hafta ve bu hafta içerisinde aldım. E, bunlardan ilki e, Hamilelik, Doğum ve Bebek Bakımı kitabı. E, Ayşe Öner'in. E, bu kişiyi de zaten hamilelik dünyasına girdiyseniz eğer ismini kesin duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. E, kendisi hem birkaç tane ünlünün e, doğum koçluğunu yapmış hem de kendisinin galiba doğuma hazırlıkla ilgili e, bir eğitim programları, bir, bir, bir takım eğitim programları sunan bir okulu var. E, ben kitabını almayı tercih ettim. E, açıkçası e, böyle bu tarz bir okul ya da böyle bir eğitime gitmeyi çok düşünmüyorum şu anda. E, ama kitabının faydalı olduğunu düşünüyorum. E, hamilelikten başlıyor. Hamilelikte beslenmeden tutun işte egzersizlere, bebek odası hazırlamaya, işte e, hastaneye giderken çantamda neler olsuna kadar geliyor. Hatta e, doğumdan sonra da işte bebek e, emzirme, e, çeşitli bebekte yaşayabileceğimiz sorunlarla ilgili çözümler, işte yıkama nasıl yapılır gibi pratik bilgileri de içeriyor. Aynı zamanda içerisinde bir de e, D V D hediyesi varmış. Ben henüz D V D'yi izlemedim. E, şimdilik hamilelik kısımlarını, hamilelik ve doğum kısımlarını okuyarak inceliyorum kitabı. E, ancak pek çok daha önceden hamile kalmış arkadaşım, e, bu kaynaktan çok faydalandıklarını söyledi. Benim en çok ilgimi çeken burada, e, hamilelik egzersizleri. Şöyle şu şekilde resimli olarak hamilelikte yapabileceğiniz egzersizleri tek tek bayağı da detaylı bir şekilde, e, anlatıyor. Ve hangi sıklıkla ve neden yapılması gerektiğini anlatıyor. E, ben de bunları yavaş yavaş okuyup, e, gün be gün uygulamaya başlamayı düşünüyorum şu anda.
Ee, diğer bir hoşuma giden kaynak e, bir anı kitabı aslında. Ee, insan hamile kalınca e, doktorlar ve işte e, çeşitli otoritelerin size söylediğinin haricinde gerçekten insanların tam o noktada neler e, hissettiğini çok merak ediyor. E, açıkçası benim de bu videolara başlamamın e, nedenlerinden en temeli o. E, Ayşe Arman'ın kitabı Alya Sevgilim ve Ben isimli bir kitap. E, ve işte hamileliğinden itibaren kızının e, galiba üç yaşına gelene kadar e, böyle çeşitli çeşitli anılarını yazmış. E, Ayşe Arman'ı okumayı sevenlere çok tavsiye ederim. Benim hani aa, ben de bunu hissettim gibi dediğim pek çok noktada e, buluştum. Çok çok keyifli. E, böyle iki gün gibi çok kısa bir sürede okudum. E, ve son kitabım Yeni Annelere Mucize, Mucize Çözümler. Bu da Tracey Hogg diye e, çocuk gelişimiyle il-, e, çok ünlü bir yazarın kitabı. E, bunu daha okumaya başlamadım. Bunun da işte Easy diye dört tane ana konu başlığından oluşan, e, çözümler bütünü var. Bunlar işte beslenme, aktivite, uyku ve sizin zamanınız şeklinde, e, hem çocuğa hem de anneye rahat ettirici, e, çözümler sunuyor. Bunu henüz okumadım. Ee, diğer iki diğer bir kaynak ise Bayb Center. Baby Center'a benim, e, ya-, daha önce, e, hamile kalmış yakın bir arkadaşımın tavsiyesiyle kayıt oldum. E, buraya kayıt olunca ilk başta, e, hamilelik haftanızı giriyorsunuz ya da işte doğum, e, beklen-, beklediğiniz doğum tarihini giriyorsunuz. Böylece size her hafta hafta dönümlerinizde, e, bir newsletter atıyor ve o hafta size ve bebeğinize neler olduğunu anlatıyor. E, bence oldukça keyifli, e, çok çok tavsiye ederim. E, ikinci ka-, diğer bir dijital kaynak ise de bir tane Pregnancy Light diye bir aplikasyon. E, Android kullandığım için, e, Google Play'den edindiğim bir aplikasyon. Ücretsiz bir aplikasyon. E, bunda da yine, e, Baby Center'daki gibi pratik bilgiler bölümleri var. E, aynı zamanda işte kendi, e, kilonuzu girebiliyorsunuz. E, karnınızın büyüklüğünün fotoğrafını ekleyebiliyorsunuz ve doktor randevularınızı girebiliyorsunuz. E, ayrıca bilgi kısmında sanırım, e, paralı versiyonu alırsanız daha da fazla okuyabileceğiniz şeyler var. Ancak ben bedava olan versiyonu aldığım için, e, onlara erişmedim. Şimdilik, e, bu aplikasyondan da memnunum. E, hamilelik boyunca şu ana kadar faydalandı-, faydalandığım kaynakları, e, bugün anlattım. E, eğer, e, videomu beğendiyseniz lütfen aşağıda da beğenin. E, ve herhangi bir yorumunuz varsa seve seve cevaplamak isterim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.